Fatma abla, sana yaptı bunları.
Ya çok teşekkür ederim. Ne zahmet etti.
Senin geceden geldiğini duyunca pek bir sevindi. Siz gelince eskiden çocuklar sever diye hamur açmaya başlardı. O gelmiş aklına.
Evet, çocukken koşarak gelirdim buraya, hatırlıyorum.
Sen de öyle, o çocuk da öyle. Ne güzel oynardınız. Adı neydi? Ha, Kerim. Emin Bey'in oğlu Kerim. Yaman çocuktu.
İhsan amca, konuştuğumuz gibi burada olduğumu kimse bilmesin, olur mu?
Hı.
Ya ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Tamam. Sen rahatına bak kızım. E, hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Gel bakalım. Gel. Evet. Al bakalım bunu da. Gel bakalım. Oo, aferin sana. Al bir tane daha. Aferin. Keşke ben de sizin gibi olsam. Öyle çok uzaklara koşsam. Herkes arkamda kalsa. Ne arıyorsunuz ya beni? Aramayın artık.
Alo Duru, neredesin? Babanlar seni arıyor. Herkes merak ediyor seni.
Lütfen beni daha fazla aramayın, tamam mı? Beni rahat bırakın. Ben yalnız kalmak istiyorum artık.
Neredesin söyle, yanına geleyim. Son bir defa beni dinle ne olur.
Ben artık senin söyleyeceğin hiçbir şeyi duymak istemiyorum. Lütfen beni arama daha fazla.